Ulu Önder Atatürk'ün yurtta barış, dünyada barış sözünü temsil eden Türk Silahlı Kuvvetleri'ni kanatlarında taşıdıkları ay yıldız, yüreklerinde taşıdıkları vatan ve millet sevgisiyle her zaman harbe hazır olan Türk Hava Kuvvetleri personeli ve tüm kanat arkadaşlarımızı temsil eden Türk Yıldızları bir kar tanesi gibi kusursuz bir simetri içerisinde dönüşlerine devam ediyorlar.
Yakın geçecek Hasan. Tam önlerinden geçecek. Dikkat.
Kazanmak istersen sen de zaferi, gürleyen sesinle doldur gökleri. Zafer dedikleri kahraman teri, susandan kaçar da coşana gider. Evet, yıldızlarımız akrep kol düzeninde huzurlarınızdalar.
Şu anda
1903 yılında ilk
bir
1911 yılında kurulan Türk Hava Kuvvetleri, tarihin önünde taşıdıkları kahraman Türk pilotlarının mirasını yaşatıyor. 21. yüzyılın öncü hava kuvveti temsil eden Türk Yıldızları, özellikle sizlerle birlikte yaşam adına icra ettikleri kusursuz gösterinin huzurlarınızda sergilenmesine tanık oluyorsunuz.
Vallahi ben görmüyorum. Geçti bu ben. Çıkıyorum diye görüyorum. Ha şimdi gördüm.
Yerden aldılar ve şu anda da gerçekleştiriyorlar.
Yüreklerimizden geçen o güzel duygulara tercüman olmak için tüm asaletleriyle yaklaşmaya devam ediyorlar.
Boğazın üzerinden
Gittiler Çanakkale'ye doğru.
Uçuş ellerini tüm duyularını kusursuz
sürdürüyorlar. Tekrar geri
Çanakkale'ye
kullanarak ekip işbirliğinin, takım olmanın, bir gibi davranmanın en güzel resmini sunuyorlar.
döneceklerdir. Biz de bekliyoruz. Kaç dakika hakkında
döndüler.
Cumhuriyet meşalesini yüreklerine taşıyanlar sol tarafımızdan yerinde tono için geliyorlar.
Bakın bu sefer
Kameraları.
Hareket. Hazır. Şimdi. Kim? Kim bu cennet vatanı uğruna olmaz ki feda? Şüheda fışkıracak. Toprağı sıksan şüheda. Canı, cananı, bütün varını alsın da hüda. Etmesin tek vatanımdan, beni dünyada cüda. Rengini şehitlerimizin kanından alan bayrağımızı daha da yükseğe taşımak için yemin eden yıldızlarımız, bir sonraki hareketleri için sağ çaprazımızdan dönüşlerine başladılar.
Bu sefer de
Bu vatan, toprağın kara bağrında, sıra dağlar gibi duranlarındır. Bir tarih boyunca onurunda kendini tarihe verenlerindir.
Merakla bekliyoruz.
Kuyruklarında taşıdıkları ay yıldızı, daima hak ettiği yerde, yükseklerde tutmanın verdiği onur ve heyecanın tarifsizliğini yüreklerinde taşıyan çelik kanatlı kartallar, dönüşlerini tamamladılar ve yaklaşmaya devam ediyorlar.
Ve şimdi de
Yıldızlarımız sağ tarafımızdan 2 ve kol düzeninde, kanat uçları arasında sadece 1 metre mesafede liderlerinin talimatıyla burun kaldırarak hareketlerine başladılar.
Su üstü yapacak bak. Çok düşük gidecek.
Altı kanat arkadaşı, altı yıldız. Sanki hilalin yanındaki tek yıldızmış gibi duruyor, tek uçakmış gibi dönüyorlar.
Olan bugün
Şimdi
istemiyorum. Bir daha gelsin ve bakın dördü ileriye doğru ayrıldı.
sol sağdan dönüşte sergileyecekleri performans için enerji atan tarafımızdan gelen 7 numaralı sollu ve yaklaşmaya devam ediyor.
İkisi döndü ve birbirlerinden ayrı şekilde bir tanesi geri dönüşünü yapıyor.
Bu vatan, tutuşup kül olan ocaklarından, şahlanıp köpüren ırmaklarından, hudutlarda gaza bayraklarından, alnına ışıklar vuranlarındır.
Diğer dört tane de uzaklaştı. Şu an yıldızların arasında çok da net göremiyor olabilirler. Dört tanesi sol tarafa, üç tanesi sağ tarafa doğru ilerliyorlar ve muhtemelen ortada buluşup tekrar birlikte geri gelecekler ve onların o muazzam geçişlerinden bir daha izlemek burada.
Tali yarımada üzerinde uçmanın verdiği yüksek ruhla bir zafer coşkusu içinde, dosta güven, düşmana korku veren, şanlı Türk ordusunun bir parçası olmanın haklı gururuyla sol tarafımızdan huzurlarınızda olacaklar.
Bakın.
Uyum ve estetiğin sonsuz güzellikle buluşmasını izliyoruz hep beraber.
Yakaladım sen.
Yüreklerimiz kanatlarında 5 numaralı sol liderimiz Yüzbaşı Kemal Koyunluoğlu ve 6 numaralı solumuz Yüzbaşı Ali Onaroğlu sol tarafımızdan yaklaşmaya devam ediyorlar.
Toz bulutu oluşuyor arkalarında.
Dönüşü gökyüzüne bir sarmaşık gibi kıvrım kıvrım işlemek üzere hareketlerine başlayacaklar.
O çizgiler bir zaman sonra toz bulutlarına dönüşüyorlar.
Gözlerimiz ufukta. Evet, sololarımız yaklaşıyor.
Ama gerçekten şov oldukça heyecan verici ve oldukça zor.
Hazır. Şimdi.
Tebrik etmek lazım.
Ve işte cesaret. Bu vatan ardına bakmadan yollara düşen, şimşek gibi çakan, sel gibi coşan, huduttan hududa yol bulup koşan, cepheden cepheyi soranlarındır.
Sololarımızın performansını takiben Yıldız Anakol sağ çaprazımızdan yaklaşıyorlar. Koca Seyit'in sırtladığı top mermisi gibi yıldızlarımız da bugün insan fizyolojisini zorlayan hareketlerinde zaman zaman vücut ağırlıklarının 8 katına varan yüklere maruz kalıyor ve tıpkı ataları gibi muhtaç oldukları kudreti sadece ve sadece damarlarındaki asil kandan alıyorlar. Ve yıldızlarımız liderlerinin talimatıyla hareketlerine başlıyorlar.
Geri dönüyorlar ve yukarıya doğru çıkarak
Selam olsun ey koca Seyit'e! Selam olsun Nusrat Mayın gemisine! Selam Fazıl Üsteğmen'e, Cemal Üsteğmen'e! Selam isimsiz nice kahramanlara! Yıldız Anakol hareketlerine tamamlayıp ayrılırken sololarımız her karış toprağında ayrı bir destanın yazıldığı Gelibolu üzerinde uzun soluklu bir hareket icra etmek için tam karşımızdan yaklaşıyorlar.
Tam karşısından Hasan. Sağa doğru.
Türk Hava Kuvvetleri disiplin ve görev etkinliğini çelikle harmanlayarak birinci kesişimler için tam karşımızdan geliyorlar.
Hakikaten bazen
Gözlerimiz ufukta.
kelime bulmakta zorlanıyorum. Hayretim yayına da yansıyor.
Birinci kesişim. Hareket.
Ama inanın sizler burada olsanız, sizler de burada olsanız
Hazır. Ve evet. Şimdi.
olmazdı. 100. yılda bakın
Bu vatan ileri atılıp sellercesine, göğsünden vurulup tam ercesine, bir gül bahçesine girercesine, şu kara toprağa girenlerindir. Hareket. Hazır. Şimdi. Sağ ve sol tarafımızdan karşılıklı bir uyum içerisinde tekrar tam karşımızda olmak üzere dönüşlerine başladılar. Yere nazaran 100 metre irtifada, saatte yaklaşık 1600 km hızla, düşman üstüne atılırcasına hızlı ve kararlı bir şekilde üçüncü kesişimler için yaklaşmaya devam ediyorlar. Sololarımız sağımızda ve solumuzda. Yeryüzüyle gökyüzü gibi, ay ile yıldız gibi, Mustafa ile Kemal gibi. Hareket!
Ve sağ taraf.
Hazır!
Karşı
Şimdi!
Kanatlarında şanlı ay yıldızı yüreklerinde vatan sevgisi taşıyan.
Gayretli ve
Sol çaprazımızda hareketli bir için geliyorlar.
bir tanesi elbette ki uçağı, hiçbir savaş uçağının, savaş gemisinin, savaş tankının kullanmak sadece
Yarbay Zeki Koltukoğlu komutasında Yüzbaşı Osman Yıldız liderliğinde 2 numara Yüzbaşı Mehmet Karakan, 3 numara Yüzbaşı Ali Balcı ve 4 numara Binbaşı Şenol Çetin gururla alarak hareketlerine başlıyor.
sadece inşallah
Bak tam karşıdan geliyor.
Ve aynı zamanda kol yerlerini değiştirirken sonolarıyla giderek daha da yakına geliyorlar.
Arka arkaya doğru bir şekilde geliyorlar, birbirlerinden ayrılıyorlar. Adeta bir artı oluşturuyorlar. 360 derece kendi etraflarında dönüyorlar.
Ve işte huzurlarınızda al bayrağının rengini semaya kazıyanlar.
Ve bu sefer aşağı doğru kıvrılarak bize doğru geliyorlar. Yine çok büyük hareketlerden bir tanesi.
Güç ve asalet vücut bulmuş çelik bedeninde.
Herkesin gözleri saatlerinde.
5 numaralı solomuz sol tarafımızdan oldukça büyük bir cesaret isteyen bir hareket için yaklaşmaya devam ediyor.
Ama hani akşama kadar olsa izlenir derler ya, öyle bir hissiyat veriyor izlerken.
Bu tarafa. Soldan.
Yeryüzüne bu kadar yakın ve süratliyken bir ters, bir düz konularıyla
Soldan. Onlara bakma. Soluna soluna.
Geldi geldi.
ilmek ilmek işçi
Soluna Hasan soluna. Ben sana söyledim ama sola dönsen.
ve uçağını düzelterek paterni terk ediyor.
1 değil, 2 değil, 3 değil, 5 değil, 360 derece döndüğünüzü düşünün.
Ve 6 numaralı solomuz sağ tarafımızdan uçağın bütün kumanda yüzeylerinin aynı anda değişken oranda koordineli kullanımını gerektiren bir jet uçağının atabileceği en yavaş konu hareketi için geliyor.
Gökyüzünde dayanabilmek derecesi Elinden geçenleri yaparken bu arada Mayıs gemisi gelecek diye bekliyoruz. Hepimizin
Evet, solomuz sağ tarafımızda
güneş gözümüzü alıyor ama biz
ve işte hareketine başlıyor.
gözümüzü alamıyoruz bugün.
Huzurlarınızda 6 numara
Harikulade bir gösteri.
ve muazzam bir yetenek ve muazzam bir kararlılıkla hareketine devam ediyor.
Bırakarak 3 kere
Sayın
bastı havaya yükseliyor ve tekrar ters bir şekilde bakın ters iniyor şu anda uçak.
Geniş kamerayı görüyoruz. Tam karşımızda.
Çıkardığı görüntüden zaman zaman vida gibi yükseldi göklere, döne döne.
Ve uçağı saygıyla
Ve şimdi de aşağı doğru giden yapıyor. Ben bu tarafa bakıp anlatırken acaba sağdan bir tane daha gelir mi diye bir yandan da orayı gözetlemeye çalışıyorum ama ne kameraman arkadaşım Emre Koç ne de ben onların dışında
Tarih boyunca nice kahramanlar yaşadılar. Ataların huzurunda atalarının mirasına saygıyla uçuşlarını icra eden yıldızlarımız, yiğidin harman olduğu yerde yiğitleri selamlamak üzere son geçişler için hazırlanıyorlar. Ve şimdi de günün anlam ve önemini belirtmek üzere bir de liderimize kulak veriyoruz.
ve muhtemelen son geçişlere doğru artık gidiyoruz. Uçakları görüyoruz. Uçaklarımızın artık son geçişleri de şu anda. Evet, şu an anonslar yapılıyor ama tabii biz o anonsları evet, gösteri
Mustafa Kemal'i düşünüyorum. Yanmış, yıkılmış savaş meydanlarında destanlar yaratıyor, cihanın görmediği.
Bu sefer
Geliyor tam karşıda.
Arkasından dağ dağ ordular geliyor.
Son geçiş.
Her askeri Mustafa Kemal gibi. Evet, onlar Mustafa Kemal'in askerleri.
Mustafa Kemal'in askerleri geliyor. Dört bayrağı savruldular yine.